Malumunuz bu çalışan veya bu çalışmalarla alakalı olarak işin resmi tarafında aslen ciddi şekilde görev almış bir birimimiz var. Devlet Planlama Teşkilatımız. Özellikle Bilgi Toplumu Daire Başkanlığı mıydı? Hakan Bey tam ismi. Ha evet, yanlış telaffuz etmiyorum. Ciddi çalışmaları oldu. Bu alanda bir strateji oluşturuldu. Ve kendileriyle de seans aralarında sohbet ederken sabahki bu katkı veren kurumların telaffuz edildiği konuşmalarda kendilerinin zikredilmemesi haklı olarak bir dizi kırgınlığı ve <laughs> üzüntüyü dile getirdiler. Bunun da özellikle bir hak olarak kendilerine verilmesi ve bu bağlamda çok az sayıda olmalarına rağmen ciddi anlamda fedakarlık yapan o arkadaşlarımızın da bu bağlamda yad edilmesinin bir hakkı sahibine verme adına doğru bir teşhis olduğunu düşünüyorum. Bu çalışma içinde yer alan arkadaşlarımızdan birisi de Hakan Bey. Bu ciddi anlamda farklı alanlarda çalışmalar yaptı. Kurumsal anlamda yapılan çalışmaları da Hakan Bey bizimle paylaşacak. Ben kendisini kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Hepinize iyi bir öğleden sonra diliyorum. İnşallah havada çıktığımız zaman açık olur. Güzel bir öğleden sonra geçiririz hep birlikte. Ben size Sayın Başkan'ın da ifade ettiği gibi ülkemizde e-dönüşüm alanında kurumsal yapılanmada bugüne kadar yapılan egzersizler diyeceğim artık, bir kısmı kısmen hayata geçmiş önerilerdi bunlar. Bir kısmı detayında çalışıldı ve bir bilgi birikimi olarak diyelim, iyi yönünden bakalım, bir bilgi birikimi olarak kütüphanelerimizde yerini aldı bir kısmı. Bir kısmı da öneriler olarak çok detaylı çalışmayan, çok detaylı üzerinde çalışılmayan bir takım ilave önerilerimiz de vardı burada. Bunların hepsini size kısaca aktarmaya çalışacağım, sıkmadan bir bilgilendirme yapacağım. İçeriğimizde biraz önce Cumhur Bey bahsetti zaten, uluslararası modellerdeki önerilerin ne olduğunu kısaca anlatmaya çalışacağım. Çalışan yapıların ne olduğunu tekrar bir tekrar yapmış olacağız. Belki Cumhur Bey anlattı zaten. Bilgi toplumu stratejimizde önerilen modeli aktaracağım. Daha sonra Başbakanlık çalışması kapsamında 4 tane farklı kurumsal yapılanma modeli önerisi anlatacağım ve 2002 yılında Bilişim Kurultayı'nda yapılmış olan öneriyi sizlerle paylaşıp sunumumu bitirmeye çalışacağım. Bilgilendirme kısmı bu kadar. Daha sonra Selçuk Bey devam edecek. Uluslararası örnekler biraz önce de bahsedildi. Ülkelerin kültürlerine, idari yapılarına göre büyük farklılıklar gösterebiliyor. Herkes kendine özel yöntemler belirlemiş durumda. Kendilerine göre herkesin farklı bir kurumsal yapılanması var. Bu kurumsal yapıların farklılıklarına Cumhur Bey biraz önce değindi. Bunları bizim özelimizdeki yapıları kullanırken aklımızda bulunsun diye bir kez daha göstermiş olalım. Aslında kurumsal yapılanma anlamında fonksiyonel olarak baktığımızda en kapsamlı kurumsal yapılanma önerisi bilgi toplumu stratejisinin içinde yer aldı. Ve stratejinin içinde geçen önerilerin bir kısmı da mevzuat haline getirildi. Bir kısmı da şu anda uygulamaya konulmuş değil. Konulmuş olanları zaten az çok hepimiz biliyoruz. Bir kısmı gerçekleşmeyen öneriler olarak kaldı. Bunu biraz önceki tabloya göre daha özet bir hale getirirsek, aslında bilgi toplumu stratejisinde önerilen model temel fonksiyonlar itibariyle şöyle özetlenebilir. Siyasi liderliği bir devlet bakanı, Devlet Planlama Teşkilatı'nın bağlı olduğu devlet bakanı eliyle yürütülmesi ve bu devlet bakanının politika belirleme ve yönlendirme aşamasında E-Dönüşüm İcra Kurulu'na başkanlık etmesi ve üyelerinin hem siyasi kesimden hem de bürokratik kesimden oluşması gibi bir yapı vardı. İçinde 3 tane ilave bakanlık ve 4 müsteşarın temsil yetkisi olduğu, bir de başmüşavirin, başbakanlık başmüşavirin olduğu bir kurul yapısı öngörülüyordu. Bu kurula DPT sekreter hizmetini görmesi ve katılımcılarının da TÜBİTAK, BTK, KOSGEB, TürkSat ve STK'lardan oluşması ki bu STK'lar Türkiye Bilişim Derneği, TOBB, TÜSİAD, Türkiye Bilişim Vakfı, YASAT ve TÜBİSAD olarak belirlendi ki yani biraz önce söylediğim gibi bu kurumsal yapılanma önerilerinden hayata geçen Başbakanlık Genelgesi 2007'ye 7 sayılı Başbakanlık Genelgesiyle hayata geçen kısımlarından bir tanesi bu. Uygulama ve koordinasyon kapsamında ise birçok kurumsal yapı aslında görevlendirilmiş durumdaydı bu önerinin içinde. Bunlardan birisi DPT'nin içindeki yapının daha büyütülmesi ve işin genel koordinasyonunu tam anlamıyla yerine getirebilmesi önerisi vardı. Yerel yönetimlerle ilgili boyutunu İçişleri Bakanlığı'nda bir yeni birim oluşturularak bunun koordine etmesi öneriliyordu.
O dönemde kamu yönetimi reformu kapsamında Başbakanlıkta idareyi geliştirmenin güçlendirilmesi gündemdeydi ve bunun da ileri aşamaya geleceği varsayılarak stratejide Kamu Yönetimi Reformu Genel Müdürlüğü'nün de bu kapsamda kamu yönetiminin modernizasyonunda önemli bir rol alması planlanmıştı. Uygulama kısmında ise özellikle ortak hizmetlerin sunumunda TürkSat'ın görevlendirilmesi öngörülmüştü. Dönüşüm Liderleri Kurulu da kurumlardaki strateji geliştirme birimlerinin başkanlarından oluşan ve bazı üniversite ve seçilmiş bazı üniversite ve belediyelerinde katılımıyla geniş katılımlı hem danışma hem de uygulamayı kurumlarına yansıtacak bir heyet olarak hayata geçirilmek üzere bu genelge, gene 2007 7 sayılı genelgeyle hayata geçirilmiş bir kurul. Ayrıca danışma kapsamında gene STK'lar, üniversiteler ve özel sektör temsilcilerinden meydana gelen bir danışma kurulu da bunun içinde önerilmişti. Kaynak tahsisini diğer tüm kamu projelerinde olduğu gibi DPT'nin yapması öngörülmüştü. Değerlendirmenin de gene izleme ve değerlendirmenin de Devlet Planlama Teşkilatı'nın raporlaması sonrasında E-Dönüşüm İcra Kurulu tarafından yapılması öngörülmüştü. Ve bilgi güvenliği ile ilgili kısımlarda da mevcut kanunların çıkartılması hedeflenerek bilgi güvenliğinde TÜBİTAK UEK'nin etkin rol alması önerilmişti. Bu ilk modelimizdi ve bir kısmı dediğim gibi hayata geçirildi. Daha sonra bu hayata bir kısmı geçirilip hayata bir kısmı da kesintiye uğrayan sürecin sonrasında Başbakanlıkta 4 ayrı model önerisi geliştirildi. Bunlardan ilki Bilgi Toplumu Ajansı ile ilgili de bir kanun çalışması yapıldı 2009-2010 yıllarında ve bu kanun çalışması da şu anda gündemde olmayan bir çalışma olarak ama tamamlanmış ve kamuoyuna son hali Aralık 2009'da kısa bir süre paylaşılmış bir kanun tasarısı olduğundan da bahsetmekte yarar var. Şimdi ben size bu 4 öneriyi de ayrıca ilaveten anlatmaya çalışacağım. Bu kanun çalışmasında da konu olan Bilgi Toplumu Ajansı önerisinde siyasi liderlik tasarı da Başbakana veriliyordu. Politika belirleme ve yönlendirme kısmında ise müsteşarlar yerine bakan seviyesinde Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı, Milli Eğitim Bakanı, Maliye Bakanı, Sanayi ve Ticaret Bakanı, Ulaştırma Bakanı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın bulunduğu bir heyet ve bu heyete bürokratik açıdan da katkı sağlamak üzere ajans başkanı öngörülmüştü. Sekreter hizmetinde bu Bilgi Toplum Ajansı'nın yapması öngörülmüştü.
Katılımcı olarak da bu toplantıya STK ve özel sektör temsilini sağlamak üzere de biraz farklı bir yapıyla danışma kurulunun daha etkin ve daha efektif sağlamasını çalışmak üzere Danışma Kurulu Başkanı ve Danışma Kurulu'ndan seçilmiş 4 Danışma Kurulu üyesinin de bu heyetin içinde yer alması planlanmıştı ki bu üyeler Danışma Kurulu, STK, üniversiteler ve özel sektörden oluşan ve kurulda etkin rol alıp seçilen 5 üyenin en üst seviyede yönlendirme komitesinde de söz sahibi olmasına, burada konuları gündeme getirme şansını sağlayacak bir yapı tasarlanmıştı. Genel koordinasyonu söylediğimiz gibi ajans, yani genel koordinasyonun tamamından Bilgi Toplumu Ajansı sorumluydu. Buradaki belki temel anlatılması gereken şey, ortak hizmetlerin özel sektörden hizmet satın alma yoluyla sağlanması. Kamu alımlarının sadece kuralını belirleme ama bu kurallar çerçevesinde kamu alımlarının gene kendi kamu kurumları tarafından yapılması ve çokça sıkıntısını çektiğimiz e-devlet hizmetlerinin tanıtımlarının yapılması, bunların eğitimlerinin verilmesi gibi konular ajansın temel faaliyet alanlarını oluşturmaktaydı. Ayrıca tabii ki en temel servis sağlayıcı olarak, hizmet sağlayıcı olarak özel sektör, ortak hizmetlerin bir süre kanundan gelen görevleri dolayısıyla da şu anda biliyorsunuz TürkSat'ın böyle bir kanundan gelen bir sorumluluğu var. O E-Devlet kapısının işletilmesi yükümlülüğü, onun devam etmesi ve kurumlarda da özellikle Adalet Bakanlığı'nda iyi çalışmış olan kurul yapısının, Müsteşar Başkanlığı'nda bir kurul yapısının tüm kurumlarda oluşturulması ve e-dönüşümün bu kurullar aracılığıyla planlı olarak yürütülmesi, kurumda farkındalığın üst seviyeye çıkartılması için öngörülmüş bir yapıydı. Bu kurulların sekreter hizmetini görmek üzere de aslında E-Dönüşüm Liderleri Kurulu'nda kurumlarını temsil edecek kurum e-dönüşüm yöneticileri diye ayrı bir kavram getirilmişti. Bu kanun tasarısında da bu şekilde yer almıştı. Burada herhangi bir birim adı zikredilmeden kanuna yansıtıldı. E-dönüşüm yöneticisi üst yöneticinin belirlediği ve e-dönüşümden sorumlu üst düzey bir yönetici ifade ediyor. Bu kurumlarımız açısından farklılık gösterebileceği düşünerek kurumlarımıza esneklik sağlamak adına e-dönüşümün liderliğini yapacak bir kişinin, bir e-dönüşüm liderinin her kurumda var olması ve bu liderin tüm çalışmalarda, tüm e-dönüşüm çalışmalarında ortak hareket etmesini sağlamak üzere de bir kurulun, Türkiye çapındaki bir kurulun ülke çapındaki ilerlemeleri aynı yöne doğru yapılmasını sağlayacak, uygulamanın aynı şekilde uyumlu olmasını sağlayacak bir yapının kurulması önerilmişti. Kaynak tahsisi konusunda da Yönlendirme Kurulu ve Bilgi Toplumu Ajansı'nın çalışması öngörülmüştü. Değerlendirme yine Yönlendirme Kurulu aracılığıyla yapılacaktı. Burada bilgi güvenliği ile ilgili ayrı bir kurum kurulması önerisi vardı ilk model önerisinde. Daha sonra bu kanun çalışmasında kurumun içinde bilgi güvenliğinin de içine alacak şekilde ajans yapısının genişletilmesi gibi bir yola gitti ki bu ajansın yapısını belki olması gerekenden biraz daha büyük hale getirdi kanun taslağı içinde. Aslında ilk tasarlanan yapıda böyle bir kurumun tamamen bağımsız, kendi içinde, kendi bilgi güvenliği özelinde çalışan ayrı bir kurum olması önerisi vardı. Diğer öneriler aslında bunu temel alırsak bunun bilgi toplumu değil de işte e-devlet alanında daha dar kapsamlı çalışması ya da bunun bir ajans şeklinde değil de bir genel müdürlük şeklinde yapılanmasının öngörüldüğü yapılarda ama bir takım farklılıklar da var içinde. O farklılıkları kısaca arz edeceğim. Bu bilgi e-devlette yoğunlaşacak şekilde olması gerektiğini söylendiği şeyde, modelde en temel yapı burada bir kamu şirketinin daha kurulmasının gündeme gelmesiydi. Burada Bilgi Teknolojileri ve E-Devlet Anonim Şirketi diye geçiyor. Böyle bir öneri de yapılmıştı. Dediğim gibi bu öneriler sadece model önerisi olarak kaldı. Üzerinde herhangi ilerleme yapılmadı. Çünkü biraz önce anlattığım model bir kanun tasarısına baz teşkil etmek üzere kabul edildi ve onun üzerinde devam edildi. Diğer bir model Başbakanlıkta bir Bilgi Toplumu Genel Müdürlüğü kurulması şeklindeydi. Burada gene liderlik vesairede çok büyük farklılıklar yok. Sadece idari yapının daha resmi bir, daha kamu yönetimimizde daha çok kabul görmüş, daha sık alıştığımız, daha çok karşılaştığımız bir genel müdürlük olması şeklindeydi. Burada da gene hizmetin sunumunun bir kamu şirketi eliyle yürütülmesi gibi bir fikir vardı. Bu da dediğim gibi üzerinde daha fazla ilerlemediğimiz bir öneri olarak kaldı.
Rapordaki, Başbakanlık raporundaki son öneri ise E-Devlet Genel Müdürlüğü, Başbakanlık E-Devlet Genel Müdürlüğü. Burada siyasi liderlik tek önemli bir farklılık var. Başbakan yardımcısının da olabileceği önerilmiş burada. İcra kurulu duruyor, genel müdürlük duruyor. Burada danışma rolü biraz daha farklılaşıyor. STK'lardan değil, danışmanlardan oluşan bir havuzdan bahsediliyor. Ve aynı şekilde bilgi güvenliği ile ilgili de bir birimin başbakanlık içinde kurulması öngörülüyor. Burada bir STK toplantısı yaptığımıza göre ve de kanun çalışmasına temel olan öneriye tekrar geri dönecek olursak, STK'ların temsil açısından bakıldığı zaman en üst kurulda, danışma kurulunda faaliyet gösteren, danışma kurulunda ki kanunun nihai halinde 45 tane üyeden oluşan bir danışma kurulu öngörülüyordu. Bu danışma kurulunda aktif faaliyet gösterip seçilen üyelerin en üst seviyede Başbakanın liderliğindeki bir komisyonda ülkenin e-dönüşümüne katkı vermesine, doğrudan katkı vermesine imkan sağlayacak bir zemin hazırlanmıştı. Yalnız bu öneri, dediğim gibi gene bu da bir öneri. Bu önerideki 5 kişi sayısı daha sonra kanunda nihai çıkan halinde 2 olarak değiştirilmişti. Ben bu detayları size burada bu çalışmalarda hasbelkader bulunmuş bir kamu yönetiminden de çok tecrübesi olmayan, daha ziyade teknik konularda çokça çalışmış bir IT'ci olarak sizlerle paylaştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Hakan Bey'e de teşekkür ediyoruz bu güzel sunumu sebebiyle.